Bunu nereden çıkarıyor? Şimdi benim asıl mesleğim, baba mesleğim yorgancılık. Aşağı yukarı 40-45 senedir yorgancılık yapıyordum. Belirli yaştan sonra yorgancılık artık yapılmıyor. Onun için meslek değiştirmek istedim. Tekstil üzerine ve bir iki tane diktim özel bir arkadaşlarıma, beğenildi ve bu işi ondan sonra büyütmeye başladım. Şu an 15-20 kişi elemanımız var ve devam ediyoruz. Talepler falan güzel.
Hedefiniz nedir?
Hedefim daha büyük bir fabrikayı oluşturmak. Şu an boş gözüküyor fabrika. 1500 metrekarelik yer. Ama ben burayı aşağı yukarı 55, 100, 150 bu şekilde çoğaltmayı düşünüyorum.
Yurt dışına verdiğinizi biliyoruz.
Var, birkaç arkadaşlarımız var. Akrabalarımızdan dolayı yurt dışına gönderiyoruz. O şekilde devam ediyoruz yani.
İş elbisesi olarak en fazla rövanşta hangileri?
İş normal fabrikalara genelde kot üzerine, gabardin üzerine atıyorum yani takım olarak şunlardan mesela gidiyor. Bunlar yazın genelde. Ve mesela şeyler var. Gabardin şey olarak, kapitönör olarak, polorlu olarak içi bu şekilde onlar daha çok talep kışın oluyor.
Şu anda talebe yetişebiliyor musunuz?
Şu an biraz zor yetişiyoruz. Gerçi bundan sonra da yazlık sezonuna gireceğiz. Yaz sezonunda da daha farklı olacak tabii ki. Biz şimdi yeni başladık bu işe. 6-7 ay oldu. Bu şekilde beklemiyorduk yani.
Yine ara sıra yorgancılığa devam ediyor musunuz?
Tabii bazen iniyorum, dükkanım duruyor. Canım sıkıldı mı bazen iniyorum dükkanıma. Bazı arkadaşlarım var. Özel sipariş oldu mu kendim yapıyorum. O şekilde devam ediyoruz yorgancılığa da. Baba mesleği bırakılmıyor yani.